Merhaba Technotoday izleyenleri, ben test editörünüz Sevinç Apaydın. Bugün sizlere Asus FonePad yediyi inceleyeceğiz. Asus FonePad yedi hem telefon hem de tablet olarak karşımıza çıkan melez bir cihaz. Telefona göre oldukça büyük ama tablete göre de oldukça küçük bir cihaz aslında. yedi inçlik ekrana sahip bu cihazımız. Cihazın teknik özelliklerine bakacak olursak bir nokta altı gigahertz Intel Atom işlemci var. Grafik birim olarak da PowerVR S G X beş yüz kırk dört M P iki bulunduruyor. Android dört nokta iki Jelly Bean işletim sistemiyle kullanıcıya sunulan akıllı cihazın içinde bulunan, e, modem sayesinde telefon görüşmesi de yapılabiliyor. Son zamanlarda phablet olarak karşımıza çıkan cihazlar oldukça ilgi gördü. E, Asus da FonePad olarak karşımıza çıktı. E, bu cihaz, bu cihaza sahip olduğunuzda hem ayrıca bir tablete de sahip olmak zorunda değilsiniz. Hem telefonunuz hem tabletiniz yerine tek bir cihaz. Bu ekonomik olarak da oldukça uygun oluyor bakarsanız. Şimdi Technotoday test merkezimizden aranıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, yanıtla ve reddet tuşlarının yanı sıra aynı zamanda mesajla da reddedebiliyoruz konuşmayı. Ve biz de aynı şekilde, e, bu numaraya geri dönüş sağlayabiliyoruz. Bu telefonu kullanırken aynı zamanda kablolu ya da Bluetooth kulaklık kullanmanıza gerek yok. Şu şekilde kulağınıza tutarak kullanabiliyorsunuz. Biraz büyük gözüküyor ama gayet ses kalitesi açısından da oldukça iyi. on saate kadar pil ömrü olan bu cihazda, e, aynı zamanda, e, ekran kalitesi de oldukça iyi. E, bin iki yüz seksene sekiz yüz çözünürlük sunuyor ve size oldukça gerçek bir görüntü deneyimi sunuyor. Ses kalitesinde Sonic Master teknolojisi kullanılmış ve bu da size gerçeğe en yakın ses kalitesini sunuyor. Ayrıca ne yapıyorsanız ona uygun ses ayarı da oldukça kolaylık sağlıyor. Yani oyunlarınızda, e, müzik dinlerken, film izlerken neler yapıyorsanız ona göre, e, ses ayarı yapabiliyorsunuz. Fotoğraf çekerken de, e, yüz karelik çekim modu sayesinde her anı yakalamak oldukça mümkün. Asus FonePad yedi iş hayatınızı da oldukça kolaylaştıracak. E, Süper Not sayesinde aldığınız notları, e, ya da sunumlarınızda yapacağınız şeyleri, e, tek bir sayfaya toplayabiliyorsunuz. Video, grafik, görsel, ses ekleyebiliyorsunuz ve sunumlarınızda da kullanabiliyorsunuz bunu. Bugün sizler için Asus FonePad yediyi inceledik. Bir sonraki test ürünlerimizde görüşmek üzere.